Zaten Rumlar gitmiş. Zaten Ermeniler gitmiş. E ben bir de ben bir de ya Kürtler giderse vallahi benim kalbim artık dayanamaz, anladın mı? Ben e, Kürdistan'ı ve Kürt halkının kendi e, şeyini savunuyorum ama bence zaten Kürdistan'ın başkenti Ankara'dır, İstanbul'dur.
Sen o konuda hiç
E, anladın mı? Ben artık ona da dayanamam ve bu bir şekilde bu meselenin çözüleceğine de inanıyorum. Gönlümden, kalbimden. Çünkü ben de zamanında bir faşistim. Ben de otobüste iki kişi arasında Kürtçe konuşurken gıcık oluyordum. Çünkü neden? Çünkü bana böyle öğretildi. Ama şimdi bakıyorum diyorum ki ya Sercan neden böyle? Sana bunu niye yapmışlar? Bu insanlara bu zulmü neden yapmışlar? O yüzden olacak bu güzel günler göreceğiz yani. Ben buna adım kadar inanıyorum yani. Her şeye.